Ege Rock Fest elli beş Ege Tören Şölen alanında Ege Üniversiteli öğrencilere unutulmaz dakikalar yaşatıyor. Dört gün sürecek festivalin ilk gününde sahne alan heavy metal gruplarından Seraf, Woltran, Rampage ve seksen Kalibre tüm sene boyunca yorulan öğrencilere güzel anlar yaşatarak sınavlar öncesi deşarj olmalarını sağladı. Bu sene profesyonel grupların da katılımıyla düzenlenen festivalde ünlü heavy metal grubu seksen Kalibre'de yer aldı. Mikrofonlarımıza konuşan seksen Kalibre grubu, İzmir'e çok sık gelemediklerini, bu tür güzel organizasyonlar sayesinde İzmir'e gelmenin tadına vardıklarını söylediler.
Siz çok büyük bir şey yakalamışsınız. Umarım bu kulübü ayakta tutan, bu hale getiren insanlar hemen mezun olmayacaktır yani. <laughs> Sınıfta falan kalsınlar. <laughs> Çok profesyonel, atmosfer çok iyi, seyirci sirkülasyonu çok güzel. Çıkan grupların kaliteleri zaten mükemmel ve hani arka plandaki çalışan arkadaşlar, onların davranışları, tavırları çok hoşuma gitti yani benim, çok mükemmel. Hani insanın içinden böyle keşke hep böyle olsa, her yerde böyle olsa diye geçiyor. Sanırım İzmir'e özel.